A, B, C, D, E açıları sırasıyla bir aritmetik dizinin ardışık 5 terimidir. Aşağıya doğru arttığını bize gösteriyor. A artı B 270 olduğuna göre E'yi soruyor. Şimdi burası A olsun. Aritmetik olarak olduğuna göre burası A artı K. A artı 2K. D'ye baktığımız zaman A artı 3K. Bu ise bunu güzel yazalım. Bu ise A artı 4K'dır. Bize neyi vermiş? A artı A artı K'yı 270 olarak vermiş. Yani 2A artı K eşittir 270. Şimdi bunların hepsine bakarsak toplayalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane A var. Artı 3K, 3 daha 6, 4 daha 10K. Peki bunun toplamı kaçtır arkadaşlar? Kaç tane noktamız var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 eksi 1 çarpı 180 ile de bunu buluruz. Burası kaç yapmış olur? 2A artı veya ne yapalım? Her tarafı 5'e bölelim arkadaşlar. 5'e böldüğümüz zaman A artı 2K eşittir kaç almış oluyor bakarsak. Burayı da 5'e bölersek burada 36 kalır. 36 ile 4'ü çarptık 144. Üsttekini de bunun altına yazarsak 2A artı K kaça eşit o zaman? 270'e. Üstteki ifadeyi 2 ile çarpalım. 2A artı 4K eşittir 288. Bu ise 2A artı K eşittir 270. Taraf tarafa çıkarttığımız zaman 3K kaça eşit olur? 18'e. K'yı buradan 6 olarak bulduk. K'yı bulduk, bir de A'yı bulmamız lazım. Burada K yerine 6 yazarsak A artı 12 eşittir ne deriz? 144 deriz. A kaç olur? 132. E neydi peki? A yani 132 artı 4 tane K. K'yı 6 bulduk. Yerine yazarsak 24 yapar. E buradan arkadaşlar 156 olur ve cevabımız E seçeneği olarak bulunur.